Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocalarım, aşereye ilk başlayan hocalarımıza e, örnek olabilecek çözümü basit bir ayet-i kerime. Çözümü basit bir ayet-i kerime e, yazdık. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Hocam her zaman kalun ile başlıyoruz. Kalun metni munfasılı iki met uza şey muttasılı, özür diliyorum. Metni muttasılı iki met uzatır. Meratibi Erba Mısır tariki. Kalun ile geliyoruz. Kalunun bir kez burada nesi var? Şöyle çarpı yapalım.
Tahkik.
Yani bir kez tahkiki var, bir kez de sılası var.
Sılası.
Yine metni muttasılı ne yapar? İki met uzatır. Kalun yazdık mı buraya?
Evet.
Kalun'la birlikte iki metni muttasılı da e, iki met uzatan imamlar kimler diye bakıyoruz. Bedah Caya, Dal burada. Ha'yı alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Ha'yı ortak ettik. Tahkik okuyuşa Kalun ve e, Ebu Amr'ı yazabildik. Bedah Ca burada sıla vecinde kalmış.
Alamayız. Sılası var.
Onu alamayız. Ya alabilir miyiz? Şey Yakup'u onu da alabiliriz.
Alamayız.
Tekrar geldik geldik geldik. Burada yapabileceğimiz bir şey yok. Burada Kalun'un sılasını alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Bir kez tahkik, bir kez de nesi vardı?
Sılası.
Sılası vardı. İki met Kalun'u yazdık. İbn Kesir ve Ebu Cafer'i de yanına ortak edebilir miyiz?
Edebiliriz.
Her ikisi de aynı okumuş.
Başka bir uygulaması yok.
Geri tarafta da bir uygulamalar yok. Demek ki B, D, C, Ya. Metni muttasıl iki met uzatanlar bitti mi? Bitti. Tekrar buraya geliyoruz. Kalun'le buraya kimle başlamıştık?
Alabiliriz.
Kalun.
Kalun'le. Sonra kim gelir?
Ver.
Verş kaç met uzatır?
Beş.
Burada beş met uzatır. Doğru mu?
Evet.
Buraya verşi yazabilir miyiz?
Yazabiliriz.
Verşi yazdık. Yanına beş metre uzatan başka kim vardı?
F.
F.
Yazabilir miyiz?
Yazabiliriz.
Herhangi bir uygulaması yok.
Uygulaması yok çünkü.
F'de yazdık. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Buraya kimle başlamıştık?
Verşe.
Verş'le başladı.
Verş'ten sonra kim gelir?
İbn Kesir.
Ebu Amr.
İbn Kesir.
Ebu
Sıra kimdeymiş?
İbn Amir.
İbn Amir.
İbn Amir'de. Yine İbn Amir'in farklı bir başka bir uygulaması yok. Burada İbn Amir'i yazdık. Üç metre uzatanlar başka kim vardı?
Kerhal.
Kerhal.
Rahal vardı. Onu da yazabiliriz.
Rahal. Rahal de yazabilir miyiz?
O
Herhangi bir uygulaması yok. Onu da yazmış olduk. Tekrar burada yapabileceğimiz şey yok. Buraya kimle başlamıştık?
İbn,
İbni Amir.
İbn Amir.
İbn Amir'le başladı.
Sonra kim gelir?
Asım.
Asım.
Asım. Kaç metre uzatır?
Dört met.
Bu da kim?
Asım.
Asım.
Sonra buraya kimle başlamıştık?
Asım.
Asım.
Sonra kim gelir?
Hamza.
Hamza gelir.
Çıkmış mı?
Hamza çıktı.
Çıktı.
Kisai doğru mu?
Çıktı.
Çıktı orada.
Çıktı. Ebu Cafer,
Orada çıktı.
Şeyh Yakup,
Çıktı.
O da çıktı.
Halef-i Aşir.
O da çıktı.
Çıktı.
Demek ki bitti. Tamam hocalar.
Evet.